Zaten Seremoni Efendisi'ni kaydederken de bir şeyler olduğunun farkındaydım. Aynı anda zaten Adrenalini tanıtmak için Türkiye'yi dolaşıyordum. Ve bedenimin içinde bir rahatsızlık olduğunun farkındaydım yani. Çok çabuk yoruluyordum, ateşim çıkıyordu vesaire. Yine de dayandım. Albümü çıkardık. İşte tanıtım konserini verdik. Artık bu işler bittikten sonra bir kontrole gideyim dedim. Zaten kontrole gitmeden önce en son bir iki İzmir, Denizli, Antalya konserlerimiz falan vardı. Onlarda artık çok zorlanmaya başladım. Yani yolda mesela Antalya'ya uçarken yolda artık acıdan yani böyle ağladım falan böyle ama yani kanser gibi bir şey olacağını düşünmedim. Orada artık apandis mi patladı bir şey oldu diye düşündüm. Neyse gittim işte kontrole. Direkt tomografi istediler ve çıktı. Yani ben açıkçası kanser hastanesine girene kadar kanser olduğumu bilmiyordum. Tam olarak açıklamadılar bana durumu. Sadece bir rahatsızlık var, tedavi görülecek vesaire. Sonra bir baktım bir gün kanser hastanesi yazan bir yerden içeri girdim işte. İlk başta tabii, hatta bak şimdi televizyonda kanseri yeneceğiz diye reklam çıktı. Başladıktan sonra ilk bir hafta tabii çok zor geçti. Özellikle bir haftalık küller oluyor. Onların son 2-3 günü çok zor geçti. Ama dinlediğim müziklere çok dikkat ettim. Ne yediğime içtiğime çok dikkat ettim ve Allah'a şükür atlattım. Bir daha çıkarsa tabii Allah'ın işi yine ama hiçbir zaman melankolik şarkılar dinlemedim. Hep ya eğlenceli ya gaz veren şarkılar dinledim böyle. İşte fast food yemedim, kola içmedim vesaire, sigara içmedim vesaire ve gayet hızlı bir şekilde Allah'a şükür 3 ayda atlattım. Hastalıktan sonra yeni bir albüm yapmak istemedim. Zaten çok yorgundum, savaştan çıkmış gibiydim. Çünkü ondan öncesinde de çok yorgundum zaten 2 tane albüm çıkardığım için. Fakat tabii ki rapçiyiz, kanımızda var ve sürekli üretim halindeyiz. Hastayken ultrasoniğe gidip geliyordum. Evime en yakın stüdyo orasıydı. Sonradan da devam ettim ve sürekli bir şeyler çıkardık. İnternetten yayınladık vesaire. Sonunda bu sene bir şey çıkarmayacağımı görünce, hani bu sene artık bir dinleneceğim deyince kendi kendime dedim bari yaptığım şeyleri derleyeyim. Ve 2-3 parça daha yayınladım internetten. Sonra bir de hem onları yeniden gündeme getirmek açısından hem de hani bir arşiv olarak bir dosyanın içinde bulunması açısından öyle bir şey yayınladık ki bence iki bandrollü çalışmamdan da iyi bir çalışma oldu ve bu senenin Dinlediğim kadarıyla en iyi çalışmalarından biri olduğunu söyleyebilirim bir bootleg olmasına rağmen. Tabii bu benim görüşüm. Yani hastayken de zaten sürekli yazıyordum. 3 haftalık işte tedavi dönemleri oluyor. Bir hafta sürekli gidiyorsun, sonra 2 hafta birer gün gidiyorsun. O 2 haftalar içinde yazıyordum. Tedavi dönemlerinde zor oluyordu mide bulantısıyla yazmak ama yazdım zaten. Hani rap'e adapte olmakta bir sorun yaşamadım. Sadece o dönem hiç kayıt yapmadığım için hastalıktan sonra çok da kayıt yapan bir insan olduğumdan dolayı hastalıktan sonra kağıdı alıp kabinin içine girdiğimde tabii çok garip hissettim gerçekten. Hastayken bir tek savaş sanatını yapmıştım çünkü. Ama hani adaptasyonda bir zorluk olmadı. Aksine bir şeyleri daha rahat görmeme sebep oldu. Daha az önemsememe sebep oldu. Bazı şeyleri de daha çok önemsememe sebep oldu. Örneğin işte vereceğimiz mesajlar. Çünkü biz öldüğümüzde yaptığımız işler burada kalacak. Yani bunu zaten biliyoruz ama daha net fark ettim böylelikle. Daha dikkatli yapmaya başladım o yüzden. Yani aslında iyi bir etkisi oldu diye düşünüyorum. Yani aslında bu hani benim geçmişteki kariyerime göre bir sessizlik süreci gibi. Çünkü dediğim gibi işte 7 şarkılık bir bootleg yayınladık. Eski kayıtlar çıktı. İşte tabii ki albümlerde konuk oldum. Patron'un albümünde konuk oldum. Adem'in albümünde konuk oldum. Normalde aslında ortada bir en az eski kayıtlar, çıkan eski kayıtlarla beraber 10-15 şarkı var aslında bu sene çıkmış olan ama tabii ben geçen senelerde çok fazla ürettiğim için bu insanlara biraz az gelmiş olabilir. Ama bence hani şu dönemde artık, daha doğrusu şu noktadan sonra hani biraz daha seyrekleştirmek ve belki daha çok üzerine düşerek prodüksiyonun özellikle daha iyi, daha kaliteli işler çıkarmak daha doğru geliyor bana. Bunun sebebi de bu. Üçüncü albümü yayınladığımda ikinci albümümün en az 2-3 gömlek üstü bir şey yapmak istiyorum. Bu yüzden böyle bir gelişim sürecindeyim aslında. Hem dinlenme hem gelişim süreci. Ya bunlar hani küçük düşünceler zaten. Hani bunun tabii böyle bir hastalık döneminde yapılması insanların, bunlar hani daha da küçük insanlar. İnsanların ne kadar küçülebileceğini gösteriyor. Yani ben kemoterapinin 5. günü de rap yazsaydım, cevap yapsaydım kayda girip yine ezilirlerdi. Ama hiçbir zaman aynı ringde olmayacağımız için, onlar tüy siklet olduğu için, ben ağır siklet olduğum için hani bir cevap vermem söz konusu değil. Hani Kim olduklarında birkaç kişinin lakabı ben biliyorum. Daha doğrusu bir kişinin lakabı ben biliyorum. Başka duymadım. Hani görsem tanımayacağım insanlar olduğu için eğer kendilerini tanıtırlarsa daha rahat iletişime geçebiliriz ama zaten böyle ufak planlar ve ufak oyunlar yapan insanların hani ilerleyemeyeceğini biliyoruz, anlatabiliyor muyum? Çünkü rapte başarılı olmak için kanser olan bir adama laf atman gerekiyorsa yani hani sağlığı yerinde bir rapçiyle kapışabileceğine bile inanmıyorsan zaten başarısızsındır yani aslında. Hani hiç önemli değil yani. Bana destek veren, bu dönemde destek veren, desteğini esirgemeyen bütün herkese, Yener olsun, Ramiz, Kadıköy Acil, Olimpos, Ultrasonik, Alcatraz, Fuchs, İstanbul Atak ekibi, hepsi, Timur. Herkes geldi gitti yani. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hani röportajda onların ismini geçirip onların tanıtımına katkıda bulunmayı yeğlerim yani. O tarz küçük adamları tanıtmaktansa. Şu an için yeni bir albüm yapmıyorum. Dediğim gibi bir sonraki albümü çok daha üst bir seviyede çıkarmak istediğim için, hani sadece hip hop kalıplarından da sıyrılıp bir şey yapmak istediğim için şu anda sadece kendimi geliştirme dönemindeyim ama bu süreç içinde tabii ki insanlara hem kendimizi unutturmamak adına hem bir şeyler yayınlamak adına solo parçalar çıkacak. İşte birçok insanın albümlerinde konuk olacağım. Belki merdiven olarak bir şey çıkabilir. Yani ufak bir single belki, bir şarkılık. Yani böyle solo olarak bir şey yok ama hani Sansar Salvo ismini duymaya, işitmeye devam edecek insanlar. Ama yani genel olarak eski yoğunluk olmayacak diyebilirim. Hani bu hem benim sağlığım açısından hem de işlerin daha sağlıklı ilerlemesi açısından böyle olacak. Ayrıca bir de büyük ihtimalle üniversite durumu olacak. Dün sonuçlar açıklandı. Gerçi kılavuz gelmedi ama da yani artık bir yeri bitirmek istiyorum. İyi olur. Çünkü hem hani rap açısından da iyi olacağını düşündüğüm için aslında istiyorum. Yani dediğim gibi bu olayın üzerine okul olayı, hastalık olayı vesaire solo bir şey yok ama yine de ortadayım yani. Ortalıkta dolaşacağım yani. Yani ben hastayken kendisine mail attım, parçalarımı vesaire yolladım. Hastanede wireless falan vardı işte, laptopla giriyorduk. Kendisi işte menajeri cevap verdi önce daha doğrusu. Durumu açıkladım. Dedim böyle böyle hani çok fazla bütçe ayıramam vesaire. Kendisi sağ olsun hani Albüm, kendi albümünün, yeni albümünün kayıtları esnasında benim için de bir verse kaydetti. Aynı anda Fuat'la bayağıdır bir şey çıkartmamıştık. Hem hani Fuat'la da bir şey çıkartmak açısından hem de Fuat'ın Sadat X'i sevdiğini, uzun süredir dinlediğini biliyorum. Çünkü çok eski bir adam Sadat X de Brand Nubian ekibinden. Araştıranlar işte öğrenebilir. Fuat da girdi parçaya. Benim de zaten çok önceden yazdığım ve sürekli okuduğum, çalıştığım bir şey vardı odamda. Ben de onu okudum ve hani böyle aslında hastanenin psikolojisini anlatan güzel bir şarkı oldu ki zaten Fuat'la çalışmak tabii ki ayrı bir onur ama Sadat X gibi bir isimle de çalışma fırsatı buldum Allah'a şükür yani tabii çok güzel bir şey oldu. İnşallah insanlar da beğenmiştir. Kadıköy Acil'e, Merdiven'e, Ultrasoni'ye, Olimpos'a, Alcatraz ekibine ve bu bünyeler dışındaki bütün dostlarımıza destekleri için çok teşekkür ediyorum. Gerek hastalık döneminde gerek kariyerimde. Ayrıca Hip Hop Life'a çok teşekkür ediyorum ve Hip Hop Life'ın yakın zamanda yayınlanacak Organize Oluyoruz isimli albümünde de varım. Desteklemenizi istiyorum. Beni destekleyen bütün insanların bu albümü de desteklemesini istiyorum. Sevgiler sunuyorum. Vokalimin içi kör edici derecede hadi yok olalım ecibi de bunu denesene. Önüme çıktı Azrail yeni sene body, ömrünü yedi deli gibi yedi tepe. Demedi deme yine ikileme giden otobüse biner bütün dilenciler. Bükemedi bileğimi öpemedi diye tabi çekemedi ipi boyna geçirmeden ol. Mayan arabama yedi deli kaçın, yine yanıcı kıçın yanacak hadi kaçıl, sana kapımız açık arada bırakır. Kazanacağı maçı deli yarıda bırakır. Üç kademeli kilidim başım paşam var, ödemeli limitimi aşan kaşarla yaşamışım ışınla, kendini hışımla yazma zorla sabrımı taşırma. Kadıköy Craze Hip Hop Life. Peace.